Arkadaşlar merhabalar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ellerim niye böyle kaldı bilmiyorum. <laughs> Neyse, bugün çok meşhur olan, e, TikTok'ta da çok meşhur olan bir kahve yapacağız sizlerle.
<laughs> Ben de benden bahsediyor zannettim.
<laughs>
<laughs>
Neydi? Da Dalguana.
Dalguana önemli değil, boş ver.
Dalguana ya da Dalgona.
Da, dallı bir şey.
Ya adını bilmiyorum.
Dallı budaklı bir kahve yapacak.
Ya Dalgona ya da Dalguana. Nasıl okunduğuna dair hiçbir fikrim yok. Nasıl yapılacağını da bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Allah'a emanetin.
Ya Allah'a emanet yapacağız şimdi. Evet, şimdi videomuzun yapımına geçelim. Sanki evde kavanozda yokmuşçasına dibinde kalanı getirmişim. Ee, içerisinde Nescafe'miz var arkadaşlar. Ee, karıştırma kabı şu an çok kararsızım. Acaba el e, şey çırpıcıyla mı çırpsam, şununla, yoksa blender mı kullansam bilmiyorum. Genelde insanlar mikser kullanıyorlar ama her videoda söylediğim gibi benim mikserim yok. <laughs> Blender'ım var ama blenderla yapmayı deneyeceğim. Kendime kıyamıyorum çünkü. Şimdi yine bir kaşık arayışı. Bu da ıslatmış yeni. <laughs> Bir dakika, bunu bir kurulayım. Heh, evet. Şimdi iki kaşık kahve. Buradan çıkarım herhalde iki kaşık. İki kaşık kahve koyduk. Sonra <laughs> avucun üstünden aldığımız şeker. <laughs> İki kaşık da şeker koyacağız. Bence bir kaşık da hadi benden olsun.
Böyle bir tarif mi?
Evet. Genelde benim tariflerimde hep bir kaşık benden olur. İki kaşık da, hadi bunu da üç ekleyelim. Üç kaşık da sıcak su. Şimdi denilen şu ki bunu e, hızlı bir şekilde çırparsak, yani aslında hızlı çırpmamız da çok bir şeyi değiştirmiyor ama e, sabırlı olursanız belki şirinleri görebilirsiniz. Tabii ki de söyleyecekler elimde. Şimdi denilen şu ki, tabii bu kavanoz buna inşallah girer. Bunu çırparsak bu köpürecekmiş. Deneyeceğiz.
Kendi deyimini yapar hiçbir zaman. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları mavi. Bence geçen gün arkadaşlar, Yasemin senin ifşalayayım mı?
Hayır.
Geçen gün Halley yapacaktı Yasemin, yapamadı. <laughs> O videoyu da atacağım.
Oha, oluyor.
İfşalayacağım. Böyle bayağı bir karıştırdı, köpürmedi. Anca o kadar oldu. Sonrası yok. Bence öyle kalacak Yasemin.
Zaten olması gereken bu. <laughs> Çok iyi.
<laughs> Müptezel ya.
Çok da şeye gerek yok. Olmuş ya.
Bu kız bu hassas mı ya?
Nasıl gösterebilirim ki size? Şöyle. Şu an gözüküyor mu hiç?
Gözüküyor.
Böyle olmuş. Bayağı da iyi olmuş bence.
Bir saniye şöyle gösterelim. Evet.
Bayağı güzel olmuş. Şimdi bunu suyla da içebilirsiniz.
Tamam.
Sütle de içebilirsiniz. Ee, ben
Benim, benim gönderim beğenmiş, şimdi hemen geri çekmiş.
bardağıma böyle bir iki tane buz parçası atıp üzerine süt ekleyeceğim. Sütüm de burada kalmış. Bakalım ne kadar şekil şukul bir kahve olacak. Şimdi bu biraz önceki kaşığımızla üzerine ekliyoruz kahve köpüğümüzü. O bayağı iyi oluyor.
Kamerayı yönetelim.
Evet.
Kalanını bırakıyorum çünkü bu bir kahve için fazla olabilir içindeki kahve miktarı.
Bundan çekeyim dedim de kameraman olarak.
Buraya dökmüşüm. Peçete de kullanabilirsiniz ama ben elimle siliyorum.
Ben yalamayı tercih ederim.
<laughs> Evet, duyulduğu üzere yalanabilir. <laughs> Yani normalde ben de yalarım ama kamera açık. Biraz medeni olalım. Görüntüsü bu şekilde.
Evet.
Deneyelim.
Tadım testi için seni alalım geri.
Evet.
Tadım testi için misafirimizi.
Evet, misafirimize, buraya her gelene tadım yaptırıyorum.
Ne yapıyorsun lan? Yayında mısın?
Umarım bir gün bir tanesi zehirlenmez.
Buyurun Derin.
Kurabiye canlı.
Birazcık şöyle sal.
Merhaba arkadaşlar.
Derin.
Ben Deri.
<laughs>
<laughs> Evet, şimdi tadıyoruz bakalım.
Evet, birazcık şöyle sal.
Dürüstçe yorum yapacağım.
Güzel yorumlar yap.
Dürüstçe.
Güzel <laughs> ya.
<laughs> Kızı tehdit ediyor resmen, dürüstçe yorum yok.
<laughs> Bayağı. Ama burada köpüğü güzel yapmışım.
Harika. Harika.
Evet.
Köpük muhteşem, o kadar muhteşem ki <laughs> görüldüğü üzere.
<laughs> Her yerine bulaştı.
Ama cidden güzel.
Ben de tadayım diğer tarafında.
Ee, kalanı da yalabilirsiniz. Yala <laughs> Yalayabilirsiniz yani.
<laughs>
Tamam. Hı. Bence okey.
Yine mi mü muhteşemim? <laughs> Yine mi muhteşemim ben ya?
Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugünkü videomuzda muhteşem bir kahve yaptım. Yine muhteşem olduğumu sergiledim. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.